Toplumsal vicdanı yaralayıcı bir kararlar çıkmaması lazım. Bu teklif toplumsal vicdanı yaralayan bir tekliftir. Efendim, şunu sormak istiyorum. Çünkü kapsam dışı kalanlar kısmına böyle bir değindiniz. Yani terör kapsam dışı. Ancak bugün Ergenekon davasının savcısı Mehmet Murat Dalkuş bu infazdan yararlandı ve çıktı. Şeyde terör, yani FETÖ üyesi olmakla suçlanıyordu. Bu nasıl, yani kapsam dışı diyorduk ama şu an yararlanmış ve çıkmış. Çünkü şimdi bu arada tekrar da tutuklandı. İtirazlar olunca, biraz tartışılınca tekrar tutuklandı. Böyle bir durum yaşandı. Yani şimdi savcı, eski savcı neden yararlanarak çıktı? Ben onu anlamadım.
Doğru söylüyorsunuz. Şimdi bu teklif geldiği zaman 48. maddede özellikle o kadar karışık bir durum var ki. Yazılımda da çünkü kaçı bir yazılım olmuş. Bir itiraz ettik. Ya bu yazılımla, bu düzenlemeyle şimdi 4'te 3 var. 3'te 2 var. 1 bölü 2 var. 3 türlü infaz indirimi sistemi var.
He.
Ya bu yazılımla Diyarbakır'daki savcı, infaz savcısı, Yayın'daki infaz savcısı, Çanakkale'deki infaz savcısı, Aydın'daki infaz savcısı farklı yorumlar. Yani farklı yorumlar. Yorum nedeniyle çıkmama durumunda olanlar istisnai maddeler var ya.
Evet.
Yani çıkabilir. İstisnai maddeler nelerdi? Bir devlet aleyhine işlenen suçlar, Terörle ilgili suçlar, şimdi 713, TCK 220, 678, ondan sonra 314 3, son şeye de eklendi biliyorsunuz.
Evet. MİT.
MİT de eklendi. O da gece yarısı zor bir iş gazetecilik. Zor bir iş televizyonculuk. Halka haber verme hürriyetini için çalışan işiniz zor. Zor. Bunun için bu hemen eklendi kişisel rezerv olarak. Bu maddeler kapsam dışı olarak uyuşturucu suçları, cinsel dokunulmazlığa ilişkin suçlar, adam öldürme, TCK 81, 82, 83, 83 var bunun içinde.
Evet.
Bunlar kapsam dışı olanlar. Kapsam dışı olanlar. Demek ki o infaz savcısı,
Evet.
şeyi veren, kararı veren infaz savcısı bu karışıklıkta gözü görmedi mi diyeyim artık. Gözü mü görmedi, beyni mi görmedi artık günahı boynunda.
O zaman bu durumda bu kapsam dışı kalanlar da umutlanabilir. Böyle bir yanlışlıkla çıkabilir.
Şimdi bakın arkadaşlar. Eskiden özel mahkemeler vardı.
Özel mahkemeler kurulmuştu. Orada her türlü hukuk kararlar veriliyordu. 12 Eylül'den sonra, daha sonra FETÖ döneminde de aynı şekilde AKP işbirliği döneminde de kurulan mahkemeler, kumpas mahkemelerinde. Şimdi ise suç ceza mahkemeleri, suç ceza hakimleri var. Suç ceza hakimleri.
Evet.
Bu suç ceza hakimleri o kadar geniş yetkileri var ki infaz kanun teklifinin bir maddesinde cezaevlerinin içinden bir hükümlünün cezaevi dışına çıkarılmasını hakim yazıyordu o maddede, suç ceza hakim olarak değiştirdiler.
Yani
herhangi bir hakim dayanır ki bütün bu infaz teklifini siz infaz hakimine göre düzenlemişsiniz. Her şeyi infaz hakimi karar veriyor. Bu neden suç ceza hakimi karar veriyor? Yanıt alamadım. Yanıt alamadım. Bu ne demek biliyor musunuz? Türkiye'de şu anda suç ceza hakimleri iktidarın sopası olarak kullanılıyor. Hukuk sopası. Çok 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 talimat. Serbest bırak, serbest bırak. Böyle kullanılıyor. Teklifte bizim itirazlarımızdan birisi oydu. Orada hakimlik yazarken o maddede hakimlik iyi suç ceza hakim olarak değiştirdiler. Neden infaz hakim olarak değiştirmiyorsunuz diye şey olup cevap gelmiş. Bu mantık bile buradaki infaz teklifinde ayrımcılık olduğunu ortaya koyuyor.
Evet. Efendim tam net cevap alamadım çünkü vatandaşlar daha çok onun merakıyla aslında Anayasa Mahkemesi sürecini. Siz şimdi 60 gün süreniz var. Bu 60 gün içerisinde başvuru yapmanız gerekiyor. Bir de bildiğiniz gibi salgın var. Zaten şu an vatandaşlar mahkum ve yakınlarının bu kadar tedirgin olmasının sebebi aslında bu salgın. Daha önce yoksa yıllardır bu söz verilmişti. Herkes bir şekilde bekliyordu. Ama şimdi herkes diken üstünde. Bir Anayasa Mahkemesi konusunda herkes acil Cumhuriyet Havzasına umut bağlamıştı. O da
şöyle acil. Grup Başkan Vekilimiz açıkladı. Şimdi arkadaşlar dediğiniz gibi Covid-19 salgını var.
Evet.
Cezaevinde şu anda cezaevinde eşitlikçi ve adaletli bir infaz sistemi gelmediğine göre, düzenlemesi olmadığına göre cezaevinde ölümler de başladı göre.
Evet.
Cezaevinde ölümler de başladığına göre kapalı cezaevlerinde 3 kişi millet yatıyor koğuşlarda, 10 kişilik koğuşta 20 kişi yatıyor. Tuvaletin önlerinde yatıyor vatandaş. Bu buna göre. Bazı cezaevlerinde infaz koruma memurları bile artık bu süreçte evlerine dahi gitmiyorlar. Evlerine dahi gitmiyorlar. Yani sıkıntılı durumlar var. Bu nedenle anayasanın 17. maddesindeki yaşam hakkını ilgilendiren durum bu. Önemli. Bu onun üzerinde 60 günde beklemeye de gerek yok.
Evet.
Yani acil bir şekilde davanın açılması ama umudumuz da Anayasa Mahkemesi'nin de acil bir şekilde karar vermesi lazım.
Evet.
Anayasa Mahkemesi'ne kadar Anayasa Mahkemesi'nin, Anayasa Mahkemesi'nin burada makul sürede Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatları var arkadaşlar. Makul süre var.
Ne kadar
makul süre bu durumda bence makul süre yürütmenin durdurulması isteminde olduğu gibi hemen karar vermeleri lazım.
Hemen.
Çünkü cezaevinde açılan cezaevinde yatan ölümlerin ya da olacak Herhangi bir vakaların bunun nedeni Anayasa Mahkemesi. Anayasa Mahkemesi
Şu Rahşan affında 6 ay gibi süre vardı ama tabi o zaman saldırı yoktu.
Haber.
Siz bu süreci hızlandırmak
Herhalde yollandırma alacaksanız bunu daha gibi soracağız. Bakın arkadaşlar, kapsam dışı mı olanlardan diyoruz. Şunu söyledik, çocuklar için yok dedik ya.
Evet.
Çocuklar için çok basit. Önerim çok basitti. Ağır cezalık mevduattan suçlarda suçüstü o hali dışında şirkete bulaşmamış. Silah yoksa tutukluluk arizi bir tedbirde serbest bırakacaksınız. 90 gün. Tabii. Cezaevinde bile hastalar var, hastalar arkadaşlar. Bir bile ayrım yok. 557 tane hasta var. Doktor raporuyla yani yaşam şartları çok kötü. Yani bu insanlar da yani nasıl çıkabilir? 597'si ağır, 1534 hasta tutukluluk hükümlü var. Çok basit. 104 Taksim 16. madde Anayasanın 104. Taksim maddesinde 16. fıkrası. Cumhurbaşkanı af yetkisi var kardeşim ya. Ve af yetkisi var. Bunları affedersin. Ne olur buradan 2000 kişi çağır. Evlerine gider bu vatandaşlar. Ve bunlar Covid hastası, 19 hastası değil bunlar. Bunlar başka yaşamsal hastalıkları olan insanlar. 597 ağır, 1534 hasta. Sayın Cumhurbaşkanı, geçen 2 gün 3 gün önce meclis konuşmamı söyledim. Size çağrı yapıyorum dedi. Affedin. Bunlar infaz indirimden yararlanamıyor. Affedin. İstisna suçları var diye bakmayın onu. Affedin. Zaten ağır hasta. Çoğu. 597'si. Bu yerine gelmedi. Yerine gelmedi. Ama Cumhurbaşkanı bu af teklifinden memnun olduğunu açıkladı. Nasıl memnun? Anlamak mümkün değil. Yani bir önce çıkanların tek tek suçlarını saydım. Bir de arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. Şimdi Covid var. Sokağa çıkma kısmi yasakları var. Var var. İşsizlik ekonomik krizden sonra kriz nedeniyle Aralık ayında had safhayı buldu. Şu anda büyük bir zorunlu kapatılan iş yerleri var. Berberler, kuaförler, işletmeler, kahveler, sonra sigortasız çalışanlar, çoğu yer kapandı. Heh. Çıkanlar nerede iş yapacak? Nasıl ekmeğini kazanacak? Dışarıda olanlar işsiz kaldı. Islah. Afın nedeni nedir? Islahtır. Toplumu kazandırmadır. Sordum, gene soruyorum. AK Parti'nin iktidar mensuplarına şu teklifin içinde ıslahla ilgili bir tek şey söyleyin dedim arkadaşlar. Bir şey yok ya. Islahla ilgili bir şey yok arkadaşlar ya. Burada almışlar cezaevler dolu, cezaevinden Kimler çıkacak? Şunlar çıkacak. Kendi yandaşlarını çıkarmıştır.
Efendim, bu affın şu an çıkmasının sebebi salgın mı? Verilen bir söz mü var? Çünkü MHP bunu gündeme getirmişti. Yoksa cezaevindeki doluluk meselesi mi? Hangi sebepten dolayı? Bu asıl amaçlar bu niye verilen lazım?
Verilen söz var. MHP teklifini 27 Eylül 2018'de verdi.
Evet.
Ve teklifin bir özelliği vardı. Teklifi şu vardı.
Evet.
19 Mayıs 2018'den önce işlenen suçlar için verdi MHP.
Evet.
Ondan sonra vatandaş nasıl af geliyor diye psikolojisi var arkadaşlar. Suç işleme oranı arttı. 2 sene geçti arada.